Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta araba birleştirme oyunu oynuyoruz. Yani bir gireyim, bir Roblox videosu çekebiliyor muyum diye. Aha, selam verdim. Selam aleyküm arkadaşlar derken. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tamam. Arkadaşlar az önce video çektim. Video öldü bitti. Arkadaşım aradı. Öldü bitti. Video. Videonun yani biliyorsun. Videonun yaptılar. Tamam. Şuradan hız falan bir şeyler var. Abi şunları çalabilsem otomatik birleştirme diyor. Al para. Oha, benim 26K param birikmiş. Vay. Abi spawnında abandım. Buna. Evet. Artık çok hızlı spawnlanacak. Artık 512 512 mi spawnlanıyor acaba? Olabilir. Hop. Ya çık. Bak, bak tamam. Oley, Camaro. Camaro mu la bu? Bu ne la? Ya bu ne ya? Neyse. Bir bakalım. Şöyle arabalardan o nasıl bir şey? Uf, orman gibi hızlıyız be. Çok hızlı, çok hızlı ama rampadan atlayamadım. Uy, böyle daha iyi. Sanki yürüyoruz. Uy. Hop. Döndürdüm, bakalım ne geliyor, ne geliyor. Ne geliyor? Güzel bir şey gelsin lütfen. Lütfen güzel bir şey istiyorum. Güzel bir şey istiyorum. Güzel bir şey istiyorum. Oley, çok fazla para geldi. Oley, çok sevindim şu an. Oley. Kesin çok sevindim. Oley, çok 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 sevindim. Neyse artık böyle gideceğim. Böyle daha iyiymiş. Hop, şuradan şöyle atladık. Tamam. Acaba biz neredeyiz? Ayarlardan <coughs> <coughs> 40K param var, oley. Aa, ben bayağı bir elmas istiyorum. Şimdi bana bir kere 25 elmas geldi. Videoda, diğer videomda, ama videonun ağzını ettiler. Sonra video kapandı. Yani işte öyle. Yamanam gibi. Yamanam ne alaka ya? İşte benim beynim böyle arkadaş. Ne yapacaksınız? Ya ben eğlencesini çekiyorum. Ama arkadaşımla şey yapıyorduk, yarışma. Yani ben video çekmeye çekmeye o kazandı. Kim 100 abone ilk önce olur? Arkadaşlar bir şey diyeceğim de dilenmek gibi olacak, yok. Ha, yine de söyleyeyim, belki yok neden söylemedin falan filan, biz yapardık falan filan dersiniz. Yani bence yapamazsınız. Beni 200 abone yapar mısınız? Yani onu istiyorum. Ah, ama anca rüyamda görürüm onu ben. Anca rüyamda. Aha. Dün dün dün. Hadi bas gaza, bas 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 bas. Ya ben <coughs> arkadaşlar biraz hastayım. Ya da ne diyor. Oh. Oo, adam uçtu. Bu ne? O hız bende yok dayı. Oo. Uy, adamlar uçuyor. En arkada galiba ben varım. Bilmiyorum. Ana en sevdiğim şey. Al. Ne? Ha, çilek falan. Tamam. Nam nam. Nam nam nam. Arkadaşlar bir saniye bekleyin, hemen geliyorum.
Ah arkadaşlar geldim. Oh oh oh. Tamam. Şimdi hop şöyle şunu bir açalım. Biraz şundan bir tadalım bari. Oh. Vallahi telefon yapıyor. Ben yemek yiyorum burada. Nam nam nam. Nam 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 nam. 1, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ah. Nam nam nam. Nam nam. Nam nam. Tamam, bunu bitirmem imkansız oldu. Ya bir konuşayım oyun bir bırak. Ya bir bırak. Koş koş koş. Koş diyorum Allah'ım. Allah'ım benim beynim güzel. Ya abi ne oluyor bu? Allah'ım yarabbim. Allahu Ekber. Oha, bir sürü 256'lıklar var. Bu ne? Sürü olmuş resmen burası. Ya kardeşim bak, biri kalır. Çık git hayatımdan. Oha. Abi ne oluyor? Uhu. Sanki cennetteyim. Tövbe tövbe. Abi ne oluyor? Ah. Bak. Tamam. Ya kırmızı git bak hayatımdan. Tamam. Koş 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 koş. Mesnevi'den de ders aldım. Döndü. Tamam, buradaymış. Bir K'lığa ihtiyacım var. Aa, az önce bir K'lığa küfür ediyordum. Aslında yalan atmıştım. Ben küfür etmiyordum. Onu seviyordum. Ah! Ya 4K'lık ihtiyacım var. Nam nam nam. Döndürdüm, bakalım secret gelecek mi?
Hadi secret. Hadi. Hadi şu secret araba. Hadi. Bak başka isteğim yok. Vallahi başka isteğim varsa beni öldür. Aha abicim. Ya legendary ya da secret istiyorum bak. Ya abicim ucundaydı bak. Ucundaydı. En azından 100K param var. Ben şöyle. Oh. Hello. Dur, adam bana hello dedi. He. He. Yani İngilizce çok bilmiyorum. <laughs> Bakalım ne diyecek. Bakalım bakalım bakalım. <sighs> Allah'ım ya. Şimdi yarım saat böyle konuşacağız. He, nice araba. Çok güzel hepsi. Ya kardeşim ne diyeceksin de bak. Yoksa döverim bak seni. Döverim lan. Hayırdır lan sen? Ha? Babana el mi kaldırıyorsun sen? <laughs> Ya. Seni mi follow me? Seni mi follow follow follow? Ay. Tövbe tövbe. Bak güzel kardeşim, seni followlamak yerine reportlamıyorum. Senin karakterine bakıyorum. Hocam bu kız çıktı. Ben bunu of. Of, arabaya bak. Arabaya bak. Kıyamam, kıyamam. Kıyamam. Arabaya bak. Keşke ben de olsa. Şuraya çıkabilir miyim? Neyse. Arkadaşlar burada videomu bitiriyorum. Kafa Topu 2 videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Tamam mı? Yani çekmiştim 5 gün önce. Ama onun aması işte. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bye. Seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.